Hatay'ın Erzin ilçesi. Bakın Hatay'ın Erzin ilçesi. Ali Özay'dan tuttuğum iş yeri, duvardaki Türk bayrağın içindeki motifleri. Şimdi depremden hemen sonra o bölgeye gittik. Allah rızası için bir şeyler yapıp bu sistemi durdurabilmek için. Hepsi biliyordu. Birçok kişi de biliyordu. Ve bazı kişiler Türkiye'de bütün olayları bilen, son darbeyi durdurabilecek tek bir adam var. Hatay'ın Erzin ilçesine geliyor, direkt öldürün denildi. Şimdi hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı dahi bilmiyorsunuz. Neyse oraya gittim depremden sonra Ali Özay'dan küçücük iğrenç bir yer tuttum. Ek inşaatını yaptım. Adana'da orayla ilgili rehabilitasyon merkezi ile ilgili makinalar, bütün imkansızlıklar için aç kaldık, susuz kaldık. Hatta arkadaşlar abi Erzin'e gitme bak 2009'da da seni satıp sırtından vurdular. Cezaevinde az kaldı ölecektin. Hepsi biliyordu olayları. İş yerimizi kilitlediler. Malzemeyi almaya giden o zaman 2009'u anlatıyor. 4 tane hayal dosya hazırlandı. Oranın başsavcısı bayağı ağır konuştu. Kendini içeriye kilitlemişti. Neyse. Burada bakın Türk bayraklarının içinde bu kabartma deseni var. Gidin iş yerinde betondan kabartma desenleriyle yapmış. Öyle tablo falan değil. Burayı yaptım. İçine de bu motifleri kattım. Bakın şuculuk buculuk adı altında adaleti yok ederseniz Cenab-ı Allah öyle bir bela musibet gönderecek ki neye uğradığınızı şaşıracaksınız. Ve oraya gittim, başıma getirmedik bırakmadılar. En son sosyal medyada milyonlarca insan seyretti. Erzin Savcılığının haberi de vardı. İlgi alakamızı kesecektik. Ne? Orada biraz işlerim vardı. O iş neydi? Filistin'in katliamının merkezi burasıydı. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle dursun diye 15 gün içeride kuru ekmek, çay içiyorum. Elektriği kesiyor, ön tarafa tetikçi katıyorlar, arka tarafa orduyla geliyorlar. Demirciyle Adana'ya gidiyoruz. Sigara filtresinden kundaklama yapıyor. Öldürmeye çalışıyor. Oğlum zaten terk edeceğim, vazgeçtik. Ve o esnada oradaki vurdukları darbe Adana İnönü Caddesi'ndeki yerimi de yağmalamalarına neden oldu. Yani son nefeslik bir canımız vardı. Arkadaşlar abi başka bölgeye git. Bırak bu devleti milleti. Allah belayı verince elbette herkes hakikati söyler. O zaman sen bir şeyler yapabilirsin. Öyle de dedim. Dünya çökecek. Filistin'in katliamı olacak. Şu sistemde. Bakın Hatay'ın Erzin ilçesinde adaleti yok edip bu sistemi çalıştırdılar ve bu bütün AKP'yi, MHP'yi, Furkancıları hepsini şeytani güçlere yeniden teslim ettiler. Bakın bu gösteriyor. Burada adalet yok oldu. Bakın bu sistem çalışıyor. Şimdi bazı kişiler beni tehdit ediyor da yani siz neyi niçin tehdit ediyorsunuz ki? Ben oraya geldim. Ne? Olay ne? Hatay'ın Erzin ilçesi Cumhuriyet Başsavcılığı konu bu ülkeye vurulan son darbe hakkında. Yani bu sistemin durdurulması gerekiyor. Buradan öteye bu devlet, bu millet kaldıramaz. Ülke yok olacak ya, ufak bir mesele değil.
Sayın Savcım, 1993'te Siirt'in Tillo kasabasında gizledikleri bir hakikati hakikatle inançlı vatanseverlerin avına çıktılar bu ülkede. Bu sistemle ya yamyam gibi. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah 2008'de Hatay'ın Erzin ilçesi Yukarı Başlamış köyünde aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Şu akıl hastalarına Cenab-ı Allah'ın ağır bir mesajıydı. Bu hakikati açıklayın, bu savaşı bitirin ki bu toplum, bu cemiyet aslıyla özüyle buluşsun. Bunların hepsi AKP bile bu ülkeye bu kadar maddi manevi tahribat veremiyor ha. Neyse, biraz daha anlatalım olayları. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye Cenab-ı Allah'ın şiddetli bir uyarısıydı. 7. hükümle ilgili bütün devletin birimlerine somut delilleri ortaya çıkarıp bunların bu darbeyi durdurun. Yani bu sistemi durdurun. Bunların iğrenç yüzünü görenler dininden imanından olacak. Bizim verdiğimiz mücadele ise hak din, İslam dini olduğunu gören bütün dünya İslam diniyle şereflenip maddi manevi bu ülkeye gelecek ve bu ülkeye destek verecek. Erzin ne oluyor o zaman? Türkiye'nin turizm merkezi oluyor. 3-5 tane çarçakala sizin gücünüz yetmiyor da gelip de beni mi tehdit ediyorsunuz? Kafası kırıklar. Bu dilekçe işleme katılsa Erzin dünyanın turizm merkezi olacak. Çünkü bütün insanlıkla ilgili bir sır olduğu için. Ne olacak? Bütün dünyadaki din mensuplarına ev sahipliği yapacak. Erzin değerleniyor. Erzin'le birlikte Doğu örgütler orayı ele geçirme hayali suya düşüyor. Bedelini canıyla ödüyorlar. Doğu'yla birlikte Türkiye'nin batı bölgesi kurtuluyor ya. Şimdi sizin anlayamadığınız bir şey var. Yaptığınız kötülük ve zulüm mutlaka geri dönüş yapacak. Ne yaptılar bu dilekçeyi işleme katmadı. Orada 3-5 tane çarçakala pis işler yapanlara beni öldürtmeye kalktılar. Kaymakamlık bile diyebilirdi yani bu adam karışmayın kardeşim. Bu ülke için bizim için ölümüne mücadele veriyor. Şuculuk buculuğu kabul etmez bunlar. Bunlar bu ülkenin bütünlüğü için. Sen FETÖ'cüsün, sen Süleymancısın, bunlara ilgilenir. Bunları ilgilendiren tek bir temel bilgi var. Bu vatan, bu vatanın evlatları onun için mücadele verir. Ama şuculuk buculuk adı altında ne dinimizi bıraktınız, ne imanımızı bıraktınız, ne şerefimizi bıraktınız, ne dünyamızı bıraktınız, ne ahiretimizi bıraktınız. Yani siz akıl değerli insanlarsanız bu dilekçeyi alın. Orada 10 tane dosya bırakmışım. Ben maddi manevi bitmişim. Gidin Ankara'ya, bakanlığa gidin ya.
Siz nasıl böyle bir yerin bu değere ulaşmasını engellersiniz? Sizde dosyalar da var, adam burada delil bıraktı. Yani sizi yok etmek isteyenlere devlet millet destek veriyorsunuz. Size bir şey olmasın diye mücadele verenleri de bu sistemde sizin katliamınızı yapıyor. Bakın Alanya, Adana, Hatay'ın Erzin ilçesi. Kim var işin içinde? Süleymancı, FETÖ'cü, diğerleri. Ne yapıyorlar? Darbe yapacağız ayağına. Bu ülkeyi bütün insanlığa maddi manevi bu tahribatı bilerek veriyorlar. Sizin de aklınız yerindeyse birbirinizi haberdar edin, bunları devre dışı bırakın. Hah, bu dilekçe işleme katılmış olsa bu sistem tamamen duruyor. Hem de delilleriyle. Bu Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında otopsi raporu var. Benim geldim, beni saraylarda mı karşıladınız? Benim başıma getirmedik bırakmadınız. Erzin savcılığına bile söylendi. Bazı değerli insanları haberdar edin. Erzin'de ucuz rezil insanlar bu adama zarar vermek isterler dedi. Yan uyuyordunuz, yan haberiniz vardı, bilerek gelmediniz. Yan da olanlar oldu. Bizim Erzin'le ilgili alakalı işimiz bitti. Bitti kalan. Bundan sonrasını siz yan haklarınıza sahip çıkın. Yan da daha kötü felaketler var. Burada da geçiyor yani. Ben niçin geliyorum? Bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın. Size bir şey olmaz. Ben 35 yıldan beri sizin gibi pisliklerin kahrını çekmek zorunda mıyım? Adam gibi haklarınızı sahip çıkın. Hakikati ortaya çıkarın. Biz ölmeden önce Allah için, bu vatan için bir şeyler yapalım. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet kurtulsun. Alın bu dünya sizin olsun. 35 yıl boyunca perdenin arkasında bütün olaylara biz müdahale ediyorduk. Bu hainler ne yapıyordu? Bu devlete, bu millete bizim katliamımızı yaptırmaya çalışıyorlardı. Siz de çok ucuz beleşçi insanlarsınız. Olayları bilenlere 3 kuruşu veriyorlardı. İstedikleri her şeyi yapıyor. Bakın Adana Valiliği. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Şayet son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepinizi yok edecekler. Hepinizi yok edecekler ne ya bu? Ha bu işte. Ha bu. Bu hakikat ortaya çıkmadı mı bu sistemde Türk milletine ait bir millet, Türk milletine ait bir devlet, Türk milletine ait bir vatan kalmayacak. Hatay burayı yağmalarken dediler biz burayı yağmalarsak Türk milleti bu vebali kaldıramaz. Devlet millet kendi kendini yok eder dediler. Adana'da Allah rızası için bu devlete, bu millete bir şey olmasın dedim. Burada beni öldürmek isteyen sizsiniz. Yağmalayan sizsiniz. Kendi namus ve şerefinizi ayaklar altına alan sizsiniz. Bir de utanmadan beni tehdit ediyorsunuz. Ya benim sizi uyarmam günah günah. Vallahi günah. Adam olsanız 2 yıl oldu ha. Felaketler geldiğinde orduyla geleceksiniz ama hiçbir işe yaramayacak.